Arkadaşlar merhaba. Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün derlediğim maçlar var. Yorumlayacağım maçlar var arkadaşlar. Birçok maç var daha doğrusu. Dünya Avrupa Kupası elemeleri arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçlara fazla mevlar oynamanızı tavsiye etmiyorum. Hafta sonu maçlar var tabii ki. Geliyor hafta sonu. Hafta içleri bu maçlarla ufaktan çerezlik oynamak isteyen değerli dostlarım değerlendirebilirler. İşaretlediğim maç arkadaşlar. Bu maçı oynanabilir. Gollü karşılaşma olarak görüyorum. Avusturya geçenki maçta 4-2 4 tane attı. İyi bir takım. İyi bir performans sergiliyor. Moldova'da kötü bir takım tabii ki ama karşısında MBS değişik bir MBS açılmış. Açıkçası görüyorsunuz 110 gibi. Yani hiç oynanmamış, oynamadık daha doğrusu 110'luk bir MBS'yle. Bakalım onu yorumlayacağım. Diğer maçları yorumlayacağım değerli dostlar. O maçları değerlendirebilirsiniz kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar benim gözümde tek maç olarak gördüğüm bir karşılaşma diyelim. Avusturya açısından tabii ki Avusturya'dan çıkamaz arkadaşlar. Yense bile 16 puan yapıyor. 3. sıra çıkıyor. İsrail'le maçı var. Yani öyle bir maç olacak ki yani hazırlık normal bir maç gibi. İsrail 4-2 kazandı zaten. İki maçını Avusturya kazanmış. Kendi evinde de Avusturya genelde kazanan bir ekip. Gidip de tabii Avusturya veremezsiniz. Kapalı. Handikaplı buradan verseniz çok düşük. Yani düşünülürse buradan alınabilir arkadaşlar. 1.45 orandan handikaplı 2'den maç sonucu 1 alınabilir. Ama gerek yok. Bunu almanızı tercih ederim. Çünkü bunu alacağınıza riskli yani. 2.5 gol üstü ve arkadaşlar 3.5 gol üstü benim bu maçın golü geçeceğini inandığım karşılaşma 3.5 gol üstü düşünüyorum. Ev sahibine en az 3-1 4-1 yeneceğini düşünüyorum. Tabii ki az kadrosu çıkarsa 3-1 4-1 rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmanın 3.5 gol üstü gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Avusturya Moldova karşılaşması değerlendirilebilirsiniz değerli dostlar. İsrail forward'dalar arkadaşlar. İsrail'e 1.16 açılmış. Deplasmana 7.60. 2.5 gol üstüne de 1.38. Karşı golüne 1.75 yokuna da 1.65 oran açılmış. İsrail yense yine aynı şey arkadaşlar. Yani bir hazırlık, bir normal bir maç gibiymiş gibi. Yani milleti patlatabilirler. Çok rahat patlanacak bir maç gibi gözüküyor. Diğer Avusturya karşılaşma olduğu gibi. İlk yarı bir gol ama has kadroya çıkarsa bence yani son maçları yine de iyi bir performans gösterirler diye düşünüyorum. Oynarlar açıkçası. İlk iki takım çıkıyor benim bildiğim kadarıyla aynen. 3-4 çıkamıyor zaten. Onun için bunlar aralarında oynanan maçlar normal bir maç gibi gibi sürdürürler. Almak isteyenler alınabilir arkadaşlar. Şimdi İsrail handikaplı maç sonucu bir alınabilir 1.60 orandan. Normal bir tercih olarak İsrail genelde 4 atıp 2 atmış bu takıma karşı arkadaşlar. Kazanmış.
2.5 gol üstü arkadaşlar. Alabilirsiniz. Burada gollü geçecektir. Gollü olacaktır diye düşünüyorum. Forwardalarda bence gol atar. Forwardalarında gol atacağını sanki düşünüyorum. 1.66 oranından da alternatif tercih olarak deplasman gol atarını değerlendirebilirsiniz. 2.5 gol üstü arkadaşlar bu maç. İskoçya Danimarka karşılaşması arkadaşlar. Burada İskoçlara 2.80, maç sonucu 2.15 oran açılmış. Arkadaşlar baktığımızda 2.5 gol üstüne 1.41 oran çıkmış. Varına 1.96, yokuna da 1.52. Danimarka 1. sırada 27 puanda, İskoçya 20 puanda ikinci sırada. İç sahada İskoçlar 4 maçta 3 galibiyet almış, 1 beraber kalmış, 10 atıp 4 gol yemiş. Danimarka 4 maçta 4 galibiyet almış, 11 atıp gol yememiş. Burada Danimarka'nın kaybedeceğini düşünmüyorum. 0-2 çift şans bence ideal arkadaşlar. İdealin de ideali. Bunu değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar burada dediğim üzere deplasman 0-2 çift şans alınabilir arkadaşlar. Bu bizim tercihimiz. İlk yarı gol olabilir. Gol olma ihtimali var gibi arkadaşlar. 1.50 oran gayet de güzel, yüksek bir oran var. 2-3 gol barajında kalacağını düşünüyorum. Yani 2-3 gol civarı biteceğini düşünüyorum. Açıkçası değerli dostlar 1-0 1-1 skorla biteceğini düşünüyorum bu maçın arkadaşlar. Almak isteyenler o şekilde değerlendirebilir bu maça. Ama sanki benim içimden yani bu maç gollü geçecek diye düşünüyorum ama baktığınız üzere İskoçya'nın sahasında genelde İskoçya kazanmış 2011'de 2-1. Aralarında oynanan maçlar genelde zaten o şekilde bitmiş. En son maç Danimarka 2-0 kazanmış. 1.5 gol üstü bence 1.5 gol üstü alınabilir. 1.41 oranından 1.5 gol üstü arkadaşlar. Bu maçı da 1.5 gol üstü diyorum. Danimarka İskoç'ta alternatif tercih arkadaşlar. Danimarka kaybetmez. İdeal tercihten. İdeal tercih 0-2 çifte şans arkadaşlar. Alternatif tercihte arkadaşlar 1.5 gol üstü. Arnavutluk Andorra maçı arkadaşlar. Şimdi Arnavutluk'ta bakalım. Grupta aynı şekilde bir normal bir maç gibi oynanacak maç. Aralarında oynanan maçlar Arnavutluk sahasında 2-2 bitmiş. Gollü geçmiş. Andorra'da kötü performans sergilenen çok kötü bir takım. Bir galibiyet San Marino'yu ve San Marino'yu iki maçta da San Marino'yu yenmiş arkadaşlar. Burada ilk yarı gol tercihi değerlendirilebilir. 1.30 oran yaklaşık 1.28 oran değerlendirilebilir. 1.5 gol üstü barajı. Arkadaşlar alternatif tercihi 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Bu maçın ilk yarı bir gol olacağını düşünüyorum. İlk yarı 0.5 üstü arkadaşlar. Bu maçı da tercihim.
Alternatif tercihte 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. Polonya Macaristan arkadaşlar. Polonya 1.49 oran açılmış. Şimdi baktığımızda ikinci sırada 20 puanda. İngiltere'nin de 23 puanı var. İç sahada Polonya 3 galibiyeti var. 13 atıp 2 gol yemiş. Macaristan'da 2 galibiyeti var. 8 atıp 4 3 yemiş. Baktığım üzere yani Macaristan çok sağlam bir ekip. Son maçta zaten 60, deplasmanda da atıyor arkadaşlar. Bir Arnavutluğu atamamış. Kendi evinde İngiltere'ye kaybetmiş. İngiltere'ye yine atmış. Bu Polonya'ya karşı bir diş geçirilmişliği var arkadaşlar. Ama burada ben yani burada değerli dostlar Polonya'nın kaybedeceğini düşünmüyorum. Burada Polonya kazanabilir arkadaşlar. Polonya'nın kaybedeceğini düşünmüyorum açıkçası ben. Burada arkadaşlar burada 1.5 gol üstü nettir arkadaşlar. İlk tercihimiz 1.5 gol üstü. Polonya Macaristan karşılaşması. Alternatif tercihte arkadaşlar deplasman 1 gol atar yüksek orandan. Güzel tercih 1.65 orandan deplasman 1 gol atar arkadaşlar. 1.5 gol üstü nettir. Polonya Macaristan karşılaşması. Kuzey İrlanda İtalya arkadaşlar. Bu maçın benim gözümde golü geçecektir. Çünkü avaraj olarak arkadaşlar 11 avarajı var. 3 atsa 14 yapar. Yani İsveç'ten en azından arkadaşlar 4 gol yani 5 gol atması lazım ki geçmesi lazım. O da çok sıkıntı. Artık avaraja bakıyor. Puanlar tabii ki eşitlenecek ama eşitle puanlar da zaten puanlar şu anda eşit. Avaraja bakılacak. Avarajda zaten arkadaşlar gidiliyor. Arasında oynanan maçlar falanmış filanmış avarajlar yok arkadaşlar. Bu şekilde gider. Kuzey İrlanda'da baktığım üzere kendi evinde bazen atıyor. En son maçta zaten İtalya 3-2, 2-0, 3-0 kazanmış. Burada alınabilecek ideal bir tercih arkadaşlar. 2 ve 4.5 altı bence ideal arkadaşlar. 1.28 oran ideal. Riske girip almak isteyenler 2 ve 3.5 altı alınabilir. 1.56 orandan değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Burada ilk yarı bir gol olur arkadaşlar. İlk yarı gol olacağını düşünüyorum. İtalya 3 gol atar mı onun kafasındayım. Yani 3 gol 1.89 oran çıkmışlar. Yüksek oran yani 2-3 gol barajında kalacaktır tabii ki bu maçta. Yani İtalya o kadar gol atabilir mi? Yani 3 tane gol bilmiyorum arkadaşlar. Çok zor bir maç. 2.5 gol üstü bu maçta değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gollü geçecektir. İlk yarı bir gol tercih arkadaşlar. İlk yarı bir gol düşünüyorum. Alternatif tercihte 2.5 gol üstü arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. İsviçre arkadaşlar Bulgaristan'ı hiç uzatmayayım. Buna da arkadaşlar ilk yarı gol tercihimi düşünüyorum. Hatta 1.5 gol üstü tercihini düşünüyorum. Arkadaşlar Hızlı başlayacaktır. Elde etmeyi isteyecektir çünkü gol veya goller isteyecektir arkadaşlar. Gol atmak isteyecektir. Maç sonucu da alternatif olarak arkadaşlar 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz. Hatta 3.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Erkenden goller gelirse zaten 3.5 gol üstüne kadar gider bu maç. Daha da çok goller olur arkadaşlar. Gol atmak isteyecektir. Ev sahibi bunu da değerlendirebilirsiniz. 3 gol atar şeklinde 1.49 orandan değerlendirilebilir arkadaşlar tercih. Geçelim kombinlerimize değerli dostlar, arkadaşlar. Şimdi baktığımız üzere arkadaşlar bakalım. Bunlar değil değerli dostlar, bakalım. Evet arkadaşlar, ilk yarı gol tercihi. İtalya bir gol arkadaşlar maçında, İsrail maçında bir gol, Avusturya Moldova maçında ilk yarı bir gol, 1.80'lik güzel bir kombin. Arandan seçip oynayabilirsiniz. Kombin şekilde almanızı tavsiye etmiyorum. 3 maçta da 1.5 gol üstü net arkadaşlar. 3 maçta 1.5 gol üstü düşünüyorum. 1.66 orandan 1.5 gol üstü bahislerini de değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. İlk yarı iki takımda da gol veya gol olacağını düşünüyorum. İsrail ilk yarı bir gol, Polonya ilk yarı bir gol. Polonya tek alabilirsiniz. 1.33 oran yüksek oran değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Hızlı ve gollü bir maç açıkçası, yani ilk yerden gol açılır. Gol perdesi açılır diye umuyorum. Oran da gayet güzel. Bu şekilde kombinleyebilirsiniz. İsrail maçı biraz riskli ama geleceğini onu da düşünüyorum. Polonya'yı tekten alabilirsiniz. Ayrı şekilde almanızı tavsiye ediyorum. Bunları ayrı şekilde almanızı tavsiye ediyorum. İtalya'yı ayrı şekilde alın arkadaşlar. 1.58 oran gayet güzel arkadaşlar. 2.18 kombin bu şekilde ikisi de 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Tekten arkadaşlar 8.5 üst korner oranı gayet yüksek, makul, güzel buldum. İskoçya'nın evinde genelde 9-10 korner çıkmış. Bu maçta da baskı kuracaklardır. Yani İskoçya da iyi, Danimarka da iyi. İskoçya defansı iyi yapan, kapanan bir ekip. Danimarka gelirse kapanır. Yani genellikle korneri çıkar. İnşallah bu orandan çok tatlı, güzel bir orandan 1.63 orandan korner bahisimiz gelir. İki tane de 2.5 gol üstü arkadaşlar. Bahisi düşük orandan Avusturya, Moldova 2.5 gol üstü dediğim üzere bu maçın 2.5 gol üstünü değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Hatta dediğim üzere 3.5 gol üstü bunu tek maç olarak değerlendireceğim. Sizler de almak isteyen kardeşlerim değerlendirebilir. 2.5 gol üstü şeklinde alın sizler arkadaşlar.
Riske girip ben gibi alternatif tercih olarak da 3.5 gol üstü alabilirsiniz bu maçı. İsviçre maçına da 2.5 gol üstü arkadaşlar gol atmak isteyecektir. Çünkü 3-0, 4-0 yani ona bence yetmeyecektir. Çünkü gol veya goller olur. Bulgaristan'ın destek verirse goller çıkar arkadaşlar. 1.69 orandan da bu kombini değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bugünün arkadaşlar pazartesi maçları bu şekilde. Yarın maçları da gelecektir değerli dostlar. Kanalı takipte kalan, videoyu durdurup emeğe saygısından bir like atmayı unutmayın değerli dostlar. Kanalımıza da abone olmayan dostlarımız varsa abone olup bildirimleri açmayı unutmasınlar. Kanalımıza gelen arkadaşlarım kanalımıza hoş geldi. Her gün kazanmaya, kazandırmaya devam arkadaşlar. Sizler için daha çok güzel şeyler yapmak için elimizden geleni fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Sizler de elinizden geleni yapmanızı rica ediyorum. Fazla bir şey istemiyoruz. Bir like atmanız arkadaşlar. Kanalımıza destek çıkmanız. Başka bir şey istemiyoruz değerli dostlar. Bu şekilde yaparsanız bizlere destek çıkarsınız. Çok seviniriz. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar, hayırlı akşamlar. Görüşürüz arkadaşlar.